Evet, olay bu. Burada birleşiyor artık. Bir boncuk. Evet, bir boncuk. Evet, burada ben bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boncuk almış oldum arkadaşlar. Artık bunu e, üçgenimizi orada kapatacağım ben. Şu boşluğuma batıyorum. Burada K'mı yaparaktan bu boşluktaki zürafaya batıyorum. Evet, burada boş sıramı götürüyorum. Bir boncuk alıyorum. Boşumu yapıyorum. Bir boncuk alıp burada şunu bir tane boş zürafamı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunun bu tarafına, diğer tarafına batıyorum. Çünkü azalacak tarafta diğer taraflarına batıyoruz. Bir boncuk daha alıp bu sıramda da son boşumu da yaparaktan bu sıramı da tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ben burada K'nın altındaki düzgün olanını yapıyorum. Dışındayım. Bakın şurada bir sayı çoğaltıyorum. Yani evet. iki. Evet. Boncuğumun bu tarafına batıyorum. Boncuk iç tarafta kalacak arkadaşlar. Yani benim boşluğuna batıyorum. Evet. Bir boncuk alıp Diğer boncuğumun kenarına batıyorum. Baktığınızda zaten onu göreceksiniz. Yukarıya giden sıralar oluşacak. Bir boncuk daha alıp bakın diğer boncuğumun içine, yanına batıyorum. Bakın. Ama burada ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu ikisinin artık birleştirdiğim için şöyle üzerinden atlayaraktan bir tane zürafa oluşturuyorum. Bir boncuk alıyorum. Evet, burada boşluğu bırakıyorum. Bir boncuk alıyorum. Bunun dışına batıyorum arkadaşlar. Bir boncuk alıyorum. Bunun dışına bu şekilde bataraktan bu dağlarımı da yukarıya böyle üçgenlerimi götüreceğim arkadaşlar. Evet. Burada tekrar boşluklarımı oluşturuyorum. Burada artık yanlarım biraz genişleyecek ki tekrar bu yıldızlarımı yanlara döşeyeyim arkadaşlar. Sayılarım arttığında, ulaştığında. iki. Evet, buraya çıkıyorum ve karşıya atlıyorum. Boş olanı yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Burada bakın bu şekilde bu boncuğumu da döşüyorum. Boş olanı yapıyorum. Evet, bir boncuk daha alıp bu boşluğa batıyorum ve tekrar bir boncuk alıp bu boncuğumun dışına batıyorum arkadaşlar. Evet. Burada artık ortamız birleşmeye başladı. Şeklimiz orada çıkıyor.
Evet. Burada da bu şekilde bu sıramı da tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet, tekrar buradan K şeklimi yapıyorum arkadaşlar. Evet, dışına batıyorum. Zürafamın içine değil, bakın orada çoğalması için. Bir, iki, artık diğer sırada büyük bir ihtimal yıldızımızın kenarlarına başlayacağız arkadaşlar. Sayım ona doğru yaklaşmaya başladı. Evet. Şimdi boncuk alıyorum. Burada batıyorum. Boncuk alıyorum. Ortadaki zürafama batıyorum. Bakın boş bir zürafa oluşmuştu. Tekrar bir boncuk alıyorum. Evet. Tekrar bir boncuk alıyorum. Bakın boncuğumu diğer boncuğumun önüne değil de arkasına batıyorum. Burada bu olayımız gerçekleşiyor. Bir boncuk daha alıyorum. Ve burada bunu batıyorum arkadaşlar. Evet. Bu olayım gerçekleşiyor. Bakın bu sıralarım bitti. Bu ikinci sırayı yaptım ve şimdi artık sıra sıra gidiyorum arkadaşlar. Evet. Burada boşluklarımızı oluşturuyoruz. Hı hı. Size çok gibi gelmesin. Şimdi ben yanlarına da başlayacağım onun. Burada K'mı oluşturuyorum. Atlıyorum ve buraya geçiyorum. Boşluğumu yapıp evet bir boncuk alıyorum arkadaşlar. Burada tekrar bir boşluk ve burada ben e, şu düğümümü yapıyorum.
Evet. Tekrar bir boncuk alıp bu boncuğumun kenarına yapıp, pardon, evet, boncuğumun dibine battıktan sonra şuradaki boşluğumuzu yapıyorum ve bir boncuk daha alıp bu sıramın da sonuna geldim arkadaşlar. Şuraya boncuğumun dibine batıyorum ve boşluktaki olayımı yapıp, yani zaten burada ipimi kopartmamın şeyi ben devam etmeyeceğim için, ama siz devam ederseniz de bu, bu şekilde tekrar buna tekrar sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Evet, burada ben iki tane daha yaptım zürafa. Şimdi dört tane boncuk takacağım arkadaşlar. Birer tane birer tane her zürafaya bir boncuk koyaraktan gideceğim. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, bu sırada böyle bakın. Şimdi ben şunu koydum. Şu aradaki boşluklarımız gidecek bakın. Şu aradaki boşluklarımız gidecek. Şu aradaki boşluğumuz da şu şekilde arkadaşlar. Bir tane boş var. Evet, dört tane yaptım. Bir tane boş. Bir boncuk alıyorum. Yana geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ve burada ben atlıyorum karşıya. Birer tane burada. Evet, gördüğünüz gibi birleşme yerimiz oluşuyor. Evet. Şimdi burada yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu olay. Bunlar burada, bu burada, bu da burada birleşecek. Bir daha iki tane koyduğumuzda o sıramızda bitireceğiz. Ben burada bir tane boşumu yapıyorum. Dört tane daha boncuk döşeyeceğim arkadaşlar.
bir, iki, üç ve bir tane daha takıyorum. Dördüncüyü yapıyorum ve iki tane de yanda boş yapıyorum arkadaşlar. Evet. Ve bu kağımda dışarıya çıktığım yeri, evet, karşıya geçiyorum. Boşumu yapıyorum. Evet, bir boncuk bırakıyorum. Bir boncuk bıraktıktan sonra evet bu şekilde tekrar boşluğumu oluşturdum. Burada evet ikinci mavilerim bittiği için karşıya geçiyorum. İki tane zürafa oluşturup tekrar arkadaşlar bu şekil ve boş zürafamı yapıp bu sıramı da tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Bakın bu şekil. Olayımız bu. Tekrar başa gel. Evet, başa geldim tekrar arkadaşlar. Ben burada tekrar kağımı oluşturuyorum. Tekrar bu içeriye batıyorum. Ve burada devam ediyorum. Evet. Benim bunlar şu olayım olacağı için içeri doğru gidiyoruz. Evet, şöyle içeri doğru gideceğimiz için boncuğumun diğer tarafta kalıyor. Yani boncuğu iç tarafa bıraktım. Burada bir, e, bir, iki, üç tane zürafa ve şimdi boncuk alıyorum arkadaşlar. Boncuklar içeriye gidecek. Evet. Dört tane burada ben boncuk takacağım. Evet, dördüncü boncuğumu da taktım. Ve ben burada şu aradaki boşluğumu yapıyorum arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir boncuk alıyorum. Bu boş, ortadaki boş zürafamın içine batıyorum. Ve bir boncuk alıp şu boncuğumun arkasına batıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben burada boş zürafamı yapıyorum. dört tane daha boncuk yapıyorum arkadaşlar. Hep boncuğumun diğer tarafına batıyorum artık. Çünkü ben bu tarafa kaymasını istiyorum. İçe doğru gelecekler. Evet. Artık boncuğum bu kadardı. Azaldığı için iyice küçükleri kaldı. bir, iki, üç ve dördüncüyü yaptım. Ve ben burada devam ediyorum. Evet. Bunun dışına çıkıyorum arkadaşlar. Burada K'mı yapıyorum. Burada boş zürafamın içine batıyorum. Ve boncuğumun bu tarafına batıyorum. Boş olayını oluşturmak için. Ve bir boncuk alıp artık bu dağımı da bitiriyorum yavaş yavaş. Evet, bu olay arkadaşlar. Boşluğumu oluşturdum. Bir tane boşluk zürafa. Evet. Ve boş son zürafamı yapıp bunu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Tekrar başa döneceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar başa döndük. Buradan yaparaktan devam ediyoruz. Boşluklarımızı yapıyorum.
Evet. Şimdi üçüncü sıramı yapıyorum. Şimdi boncuğumu alıyorum. Buradan dibine batıyorum. Bir boncuk daha alıyorum. Bunun dibine batıyorum. Burada dörder tanesini hep bir şekilde içeriye kayan şekilde yapıyorum arkadaşlar. Diğer taraftan da tam tersini getireceğim. Evet, burada bir boşluk oluşturuyorum. Bu ortadan giden boşluğum ve burada bakın boş olan iki tanenin üzerinden atlayaraktan bir boş zürafa oluşturuyorum. Tekrar bir, üç tane de zürafamız olacak arkadaşlar burada. Ben bir boncuk aldım. Evet, boncuğum tekrar geçmedi. Bir boncuk. Boncuklarımın hep dışlarından yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunlar böyle gelecek. üç, dört tane de bunu yaptım. Evet, şimdi bir, iki, evet bunu yapıyorum. Artık buraya karşıya geçiyorum. Ben burada artık dağlarım da bitmek üzere arkadaşlar. Evet, bir boncuk. Dağlarımın son boncuklarını takıyorum arkadaşlar.
Boşluğa batıyorum. Tekrar bir boncuk. Buraya batıyorum. Evet, dağlarımda da artık boncuklarımın işi bitti. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve ben tekrar başa geçiyorum. Evet, burada tekrar sarhoş bacağımın şeyini, kağımın ucunu yaptım. Tekrar dışında artık bunun da son sırasını yapıyoruz. Şu dörtlünün dört tane sıra gidiyorduk. Dördüncü sıramızı yapıyoruz. Ondan sonra bir dörtlüden sonra da kapatmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi ben burada bir boncuk alıyorum. Evet, boncuklarımdan dolayı zaman kaybımız da oldu arkadaşlar. Bazı boncuklarım geçmiyor. İki, ikinci boncuk, üçüncü boncuk, dördüncü boncuğumu da şu içine boş olan zürafamın içine koyuyorum. Ve burada bir, iki tane yapıyorum. Evet arkadaşlar, tam bu yıl